Hayırdır komutanım? Siz de mi geliyorsunuz?
Aşk olsun Levent. Bu akşam dışarı çıkalım diyen sen değil miydin?
E, öyle miydi?
Şaka yapıyorum ya. <laughs> Seni dağ başında yalnız bırakır mıyım hiç? Ama istemiyorsan gelmem.
Yo, sevinirim. Ya komutanım aslında yine bir şey yapıp sizin karşınızda mahcup edecekler diye korkuyorum.
Bence şimdiden hazırla kendini Levent. Mutlaka bir şey yapacaklardır.
Hamza Deli Pınar Erzurum. Ee, ben hazırım komutanım. Dışarıda sizi bekliyorum. Bir haber vereyim dedim.
Kusura bakma Hamza, beklettik seni.
Estağfurullah komutanım, olur.
Hamza! Şu yüzündekileri temizle, soytarılık istemiyorum.
Aa. Yani ben kamuflaj olsun diye... Neyse tamam, giderim. Bir koç siler gelirim ben. Oldu.
Başladılar bile.
Ya komutanım bu hiçbir şey değil. Siz sabahki soytarılığı kaçırdınız. Korhan intikale çekçekli valizle geldi ya.
Çek çekli valizle mi?
Taşıması daha kolay oluyormuş. Havaalanı çünkü burası.
Eyvah! Çiyan!
Bu kadar bağırdığına göre herhalde çok büyük bir çıyan Hamza.
Nasıl çok büyük çiyan? O kadar büyük çiyan olur. Komutanım, yoksa siz gördünüz mü çiyanı?
Hamza, askersin sen. Ya biri görse şu halini güler vallahi. Elinde tüfek var ama çıyandan korkuyor.
Aa, doğru ya. Vallahi ne olacakmış efendim çiyandan? Gerekirse yemin ediyorum ayaklarına sıkarım, vururum vallahi onu. Böyle. Değil mi ama?
E pes vallahi.
Hoş! Ya. Ay! Vallahi! Şu, bu, örümcek ağına takıldım. Komutanım.
Hamza, az kaldı. Bak birazdan üstüne çıkıp tepiniyorum.
Vallahi çok rica ediyorum tepini komutanım. Kurtarın beni. Şu örümcekten al başımdan.
Hamza şimdi ben girişeceğim sana, soytarılık yapıp durma.
Kusura bakmayın komutanım ama bende araknofobi var. Ee, yani öyle hani arak marak derken araknofobi. Tövbe. Yani son firar ettiğim birlikte demişlerdi. Efendim bu bir nevi böyle haşerattan tırsma hali. Vallahi hiçbir şeyden çekinmem. Bu böcek cemaatinden huylanıyorum işte.
Anlıyorum Hamza. Bak biraz daha devam edersen elimden bir kaza çıkacak. Sen en iyisi alaya dön.
Vallahi araknofobim var komutanım. Yalan söylemiyorum. Araknofobi bu ya. Başka şey değil yani.
Tamam Hamza, inanıyorum sana.
Biz zaten ikili grup olalım diye seni çağırmıştım. Deniz Yüzbaşı nasılsa burada, senin durmana gerek yok. Sen alaya dön.
Vallahi. Ha. E, kısmet işte. Komutanım bakın bir ihtiyacınız falan olursa hani sıkışırsanız beni lütfen hiç çekinmeden çok rica ediyorum arayın. Telsizden haberi alır almaz ben fırt diye gelirim.
Sağ ol Hamza, ihtiyacım olursa seni telsizle çağıracağım. Bana bak, sağda solda oyalanmadan alaya dön.
Emredersiniz komutanım.
Ee, Hamza, bu görevde sana güveniyorum.
Sağ olun komutanım.
Hamza örümcek.
Allah! Sağ olun komutanım.
Sana hayranım Levent.
Bu bir iltifat mı komutanım?
<laughs> Çok iyi idare ediyorsun askerleri.